Adnan Bey, e, Amerika'da üç gün içinde ikinci uzay aracı düştü tam kalkarken.
Bir uğursuzluk var
Evet.
Evet.
Amerika'nın üstünde ya.
Evet.
Siz söylemiştiniz.
Ya bunu düşünmeleri lazım. Ya bir harika var. Bak her şey yapmalarına rağmen bütün teknik hesaplar tamam oluyor. En ince detaya kadar her şey mükemmel yapıyor. Ama buna rağmen havada infilak ediyor.
Evet.
Tufanlar oluyor, kasırgalar oluyor, ayaklanma oluyor, ekonomik kriz var. Gençler sürekli intihar ediyorlar.
Salgınlar, hastalık.
Hemen hemen her gün insanlar intihar ediyor. Salgınlar, hastalıklar. Amerika bundan bir ders çıkartması lazım.
Evet.
Evet.
Bugünkü olayda bir ölü bir yaralı var.
E bak,
Evet.
hayır böyle yaralı olmasa bile bir uğursuzluk olduğu Amerika'nın üstünde bu görülüyor.
Evet.
Amerika e, Hristiyan dindar olarak samimi oldukları dönemde, yani dindarlıkların yoğun olduğu dönemde dünya hakimi oldu. Teknolojide, bilimde müthiş ilerlediler. Acayip zengin oldular.
Evet.
Çok mutluydu gençler. Amerikan askerleri Türkiye'ye gelirlerdi. Hep böyle eğlenirlerdi falan. Çok neşeliydiler. Johnny falan derdik biz o zaman çocuklar. Johnny derlerdi. Pür neşeydiler. Şu an üzgünler ve intihar eğilimliler. Ve sürekli acı içerisindeler. E bu bir uğursuzluk, bir acayiplik var yani.
seksen dört dakikada bir kişi intihar ediyormuş, bir asker.
Kardeşim seksen dört dakikada bir asker intiharı ne demek ya?
Günde ortalama yirmi kişi.
Efendim?
Günde ortalama yirmi kişi intihar ediyor.
Çok ürkütücü bu ya.
Ve buna e, trafik, kendisi trafik kazası özel yaparak intihar edenler dahil değil.
Trafik kazası yapıyor özel olarak ve intihar ediyor bu da.
Evet.
Bu dahil değil.
Onlar dahil değil.
Yazık günah değil mi ya? Bu çocukları eski mutluluğuna kavuşturalım.
Evet. Evet.
Allah sevgisi onları coşturalım. Ve bunları savaşa çocuk, sokup bu çocukların moralini bozmak, bunları katil haline getirmek, bunları delirtmek çok korkunç bir şey.
Evet.
Ya oraya buraya ülkelere gönderiyor, çocukları katilliğe alıştırıyor, cinayete alıştırıyorlar. Ya ömründe karınca ezmemiş çocuk adam öldürüyor. E bir ruh ne olur ya bu durumda? Körpecik ruh, yirmi yaşındaki bir ruh adam doğuruyor ya, adam kestiriyorlar.
Evet.
Bu çocuğun aklı gitmez mi ya? Cinnet geçirmez mi bu?
Evet.
Aklı gidiyor. Sen hem Darwinist materyalist eğitiyorsun, hem gidip adam doğratıyorsun. Onlar orada Amerika'da sevgi içinde yetişen çocuklar.
Evet.
Şakacı, neşeli, işte gitar çalıyor, gülüyor, eğleniyor. Bir gün eline adamı sen kasatura veriyorsun. Git Müslümanı kes diyorsun.
Çocuğun aklından gitmiyor o.
Tabii.
E sonunda intihar ediyor.
Üniversite bursu vereceğiz diye askere gitmeye teşvik ediyorlardı gençleri.
Liselerden topluyorlar.
Ya yazık günah ya. Öyle mi?
Liselerden bayağı o şekilde topluyorlar. Hiç dünyayı tanımayan ufak çocukları.
Yazık ya, körpecik çocukları genç yaşta katil yapıp delirtiyorlar çocukları. Ondan sonra da sepete atıyorlar. Yani kullanılmış mendil gibi kenara atıyorlar çocukları. Ya katil, işi gücü olmayan bir insan. Ne kadar korkunç bir şey ya.
Evet.
Niye çocukları katil hale getiriyorsun ya? Vicdan azabından mahvoluyor çocuklar.
Adnan Bey daha önce de göstermiştik. İntihar eden e, askerlerin her biri için bir bayrak dikilmiş. Amerika'da toplu halde. Beyaz Saray'ın önünde. Gösterebilirsek resmi.
Evet görelim. Şuraya bak ya. Sırf intihar bunlar.
Evet.
Ya bu felaketi Allah sana göstermiyor mu?
Evet.
Bu resim bu ne? Allah sana bir felaket gösteriyor, bir bela gösteriyor. Aklını başına al diye. Sana Allah'tan bir uyarı.
Ayrıca da Adnan Bey, Amerika'da okul katliamları çok fazla oluyor. En son geçtiğimiz hafta da oldu bir tane. Normalde gençler gidip katliam yapıyorlar çok rahat.
Ya çocuklar delirttiler kardeş. Delirttiler yani. Sen sevgiyle, merhametle, dostlukla, kardeşlikle, akılla, irfanla, hepsinin üstünde derin imanla, Allah korkusu, Allah sevgisiyle yetiştir.
Evet.
Ne yapıyorsun böyle ya? Toptan cinnete götürecekler Amerika'ya. Mahvedecekler yani.
Bunu yapmak yerine şu anda e, ilkokullara ufak çocuklara çelik yelek dağıtıyorlar. Tabii ki hiç evet.
Akla bak ya.
Evet.
Akla bak. Ya sen Darwinist eğitimi durdur, çelik yelek dağıtacağına. Ne kadar tersten gidiyorlar olaya ya.
Evet.
Evet.
Silah alımı kolay mı olsun, zor mu olsun hep onu tartışıyorlar ama zihniyet değişikliği üzerinde hiç durmuyorlar, eğitimin üzerinde.
Ama işte ısrarla üstüne duralım, anlatalım. Uyaralım, belki faydası olur.
İnşallah.
Ee, ısrarda fayda var.
Evet.
Telkinde fayda var.
İnşallah.
Din telkinle kaimdir.
Evet. İnşallah.
Telkinle güçlü olur.
İnşallah.
Yani sürekli telkin etmek lazım. Onun için emri bil maruf nehyen münker farz.
İnşallah.
Ömür boyunca. Yani münker ne demek? İnkardan kaynaklanan bir ifade, kelime.
Evet.
İnkardan insanları geri çekmek. Emri bil maruf, maruf olan, güzel olanı da anlatmak.
İnşallah.
Ne kadar anlatacaksın ömür boyu.
İnşallah.
Dinlesin veya dinlemesin.